Konumuz gençlik.
Evet.
Dünden bugüne teknolojiyle birlikte gençlik de değişti. Hem Orta Doğu coğrafyasında hem Batı'da birçok dejenerasyona maruz kalıyorlar. Etki ajanlarıyla gençlik deforme oluyor. Hem zihinsel olarak hem de duygu düşünce dünyası olarak. Biraz gençlikten bahsedelim. Sonra da tüm dünyaya direnişin ve imanın ne olduğunu gösteren Gazze gençliğine gelelim.
Gençlik tek mideli yaşayan bir canlı değil, bütün insanlar gibi. Biz hep mide deyince karnımızdaki mideyi hatırlıyoruz. Helalle beslenmeli, çok güzel. Ama bir de kafa midemiz var. Helal bilgilerle beslenmesi lazım, doyması lazım. Ama bir de asıl midemiz, en önemlisi, ikisini dengeye getiren ortadaki balans ayarı veren mide, gönül midesi. Bu da helal sevgilerle, helal duygularla beslenmesi lazım. Şimdi bu üçünün bir orkestra uyumu içinde dengeye gelmesinden normal bir insan ortaya çıkar. Ne zaman başlar bu da? Çocukluktan, gençlikten sonra güzel bir insan olmaya varır. Şimdi biz gençlerden baktığımızda gördüğümüz aykırı, yalan, yanlış her ne varsa buralarda bıraktığımız boşluklardan ortaya çıkıyor. Yani sonuç nedir? Gençleri suçlamak tarafında olmam ben, hiç olmayı da tasvip etmem. Çünkü biz ön tekeriz büyükler. Bu konuda örnek olması gereken insanlar. Hele de suçu önce ben üstleneyim Vehbi Vakkasoğlu olarak. elli yılı aşkın eğitimcilik hayatım var. Yazarak, çizerek. Demek ki giremediğimiz gönüller var. Yanlışa sevk ettiğimiz ve öyle beslediğimiz gençlerimiz var. Şimdi biz bu dengeyi tam kurabilsek, onların kafasına yabancı hiçbir ideoloji, hiçbir fikir, hiçbir sapkın düşünce ve inanç giremez. Örnek derseniz, e Osmanlı döneminde de bir Avrupa vardı. O zaman da <clears throat> mikroplu, virüslü fikirlerini yayıyorlardı. Ve seyyahlar bugünkü kadar sık değilse bile geliyorlardı. O zaman da ajanları vardı, sapkın fikirler. Ama hiçbiri tesir etmiyordu. Tam tersine onların fikirleri sağlamlaşıyordu. Onları gördükçe imanları artıyordu ve dolayısıyla hiç korkmuyorlardı. Ve metodumuz ne olacak? Sevgi metodu. Başka türlü kurtarıcı bir iksirimiz yok. Bir gönül kazanmak, bir evlat muhabbeti kurmak, yani kısacası onu kazanmak istiyorsam emek vermem lazım. Sadece kafayla değil, kalple emek vermem lazım. Allah kalpten kalbe giden yolları açmış. Bu yollara düşmem lazım. E bu da kolay olmuyor. Bu işin sırrı da samimiyettir. Eğer o gösterdiğimiz sevgi, kızım, oğlum sözü dilimizde değil de gönlümüzdeyse, buradan kaynaklanıyorsa o gençlerle öyle bir irtibat kuruyoruz ki gönül de dünyanın en güçlü mıknatısı. Yorulduğumuz zaman da Peygamberimizi düşüneceğiz. Sallallahu aleyhi ve sellem, yaşayan Kur'an, Kur'an metodunu öyle uygulamış. Onları kendi kültür geleneklerimize, irfanımıza davet edebiliriz ve bu davet gönüllerinde yer alır. Benim gençler hakkında düşüncem budur.
Kültür ve geleneklerimizden de uzaklaştık. Yani bir asrı aşkın bir önderler değişti, öğütler değişti. Yani tarihini hiç tanımayan, tarihine düşman, yüzünü batıya dönmüş bir nesil var. Bir değil birkaç nesil var hatta.
Evet.
Şimdi örnekler düzgün olmayınca bence gençler de o noktada ailesinden sevgi bile görse belki yeterli gelmiyor. Evde aldığı sevgi ve birikim e, sokakta, okulda ya da sosyal medyada gençlerin bakış açısını da değiştirebiliyor. Ve bizi Osmanlı'dan, yani o eski zamanlardaki o saygı, sevgi ve toplum bilincinden uzaklaştıran sistem bugün şu içinde olduğumuz e, durumda olmamıza da sebep oldu mu sizce?
Evet. Şartlar dediğiniz gibi çok değişti. Hatta alt üst oldu. Şimdi internet denen bir alet çıktı. Hani tüfek icat oldu, mertlik bozuldu hikayesi gibi artık girmediği yer kalmıyor neredeyse. Bize düşen, yani büyüklere, erişkin yetişkinlere düşen o cazip, her an değişen, rengarenk olan o akıllı makinelerle yarışacağız. O makineleri yeneceğiz. Adı akıllı makine bakın, gönül sahibi makine yok. Kendisi akıllı ama akılsız hale getiriyor. Düşünemez hale getiriyor. Düşünceleri dumura uğratıyor. Emin olun yine de kazanabiliriz. O belki üç yüz yıllık bir inkıtağı onarabiliriz, tamir edebiliriz. Çünkü bu İslam öyle bir şey ki sevgili kızım, damarına, iliğine, kanlarına, genlerine işlemiş bu milletin. Ne kadar bastırılmış da olsa, ne kadar üstü kir, pas olsa, toz toprakla görünmez hale gelse bile yine varlığını hissettiriyor. Bu da İslam'ın hak ve hakikat dini olduğunu gösteriyor. Siz oraya dair bir ışık yaktığınızda o aslına dönüyor. O hakikatini hatırlıyor. Müslüman memleketinde bizim çocuklarımızın gönlüne ulaşmak çok kolay. Ama bir de zorluk var. Onlar zaten bu seslerin içinde büyüdüler.
Evet.
Ama bu seslerin anlamını, amacını, maneviyatını ve duygusal derinliğini asıl altını çizmek istiyorum. Hatırlatmak lazım.
Yani kodda varsa bir gün mutlaka aslına döner.
Geliyor ve herkesin de kodunda bu.
Şimdi yaşı kemale ermiş büyüklerimizin bir sözü vardır. Bizim zamanımızda gençlik böyle değildi.
Evet.
Ee, babamızın bir bakışı hakikaten yeterdi ya da öğretmenlerimizden çekinirdik, saygı duyardık. Psikolojim bozuldu. Sesinizi yükseltemiyorsunuz bile. Eskiden çok ayıp karşılanan şeyler şimdi özgürlük adı altında maalesef gençlere sunuluyor. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bu maalesef acı bir gerçek gördüğümüz. Ama eskiden dediğimiz, hatta sizin çocukluk yanlar, yaşlarınızı da ona katabiliriz. Psikolojimiz kolay kolay bozulmazdı. Bir insanın psikologa, psikiyatriste gitmesi çok nadirdi ve utanılacak bir şeydi, saklanırdı. Bana sorarlardı mesela, hocam tanıdık psikolog, psikiyatr, kulağıma fısıldayarak. Çünkü Müslümanın psikolojisi sağlamdır. Bu böyledir. Şimdi biz yüreğimizdeki eksilmelerden sonra içimizi zayıflattık. Dışımız güçlendi. Obez insanlar olduk. Kilolarımız arttı. Maddi gücümüz çoğalmadıysa da yüklendik bedence. Ama ruhça zayıfladık.
Rusça zayıflayınca her şeyden alınır oldu. Bakıştan, hatta bakmayıştan, bir sözden, başkasına söylenmiş bir sözden, her şeyden alınır, kırılır, darılır olduk. Bizim dedelerimiz yakın tarihte bin dokuz yüz on beş on altı yıllarından bahsediyorum. Ondan sonraki Kut Savaşı, iki muhteşem zafer. Ama ne kadar kanlı, ne kadar canhıraşane, ölüm kalım mücadelesi vererek vatan savunması yapan dedelerimizin o şartlarda psikolojisi bozulmuyordu. Ve zafer kazanıyorlardı, olmazları olduruyorlar. E biz onların torunlarıyız. Ne fark etti ki şimdi? Bir bakıştan, bir duruştan, bir tavırdan psikolojimiz bozuluyor. Yeniden onların gönlünü gönlümüz yapmamız lazım. O insanı güçlü kılan, yormayan, o psikolojilere en olumsuz şartlarda meydan okuyan, vakur, dikleşmeden dik duran omurgalı duruşa ihtiyacımız var. E bu milattan önce bir tarih değil sevgili kızım. İşte bin dokuz yüz on beşte bütün düşmanları bile, kendisiyle kendisine kurşun atanları bile hayret ve hayranlıkta bırakan bir tavırdı. Ne diyorlardı? Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Müslümana kayıp yok. Ölmek diye bir şey yok ki zaten. Öteki dünya var. E şimdi biz tek dünyalı yaşamaya başladık başlayalım. Batı'dan ithal edilmiş bu seküler fikirler dünyacı maddeci yaptı. E dünyada da her şey istediğimiz gibi olmuyor. E çıta da çok yüksek. Ekranlar, filmler, diziler öyle şeylere heveslendiriyor ki e gencimizin, kızımızın elindeki onun yüzde biri, binde biri bile değil. E tabii ki psikoloji kalmıyor ki. Biz köklü bir milletiz. Bu milletin Müslümanlığı bin sene iyi aştı. Gaznelilerden, Karahanlılardan, Selçuklulardan, Osmanlılardan. E şimdi biz onların torunlarıyız yani. Aslını inkar eden haramzadedir. Yeniden silkinip kendimize gelmenin, özümüze dönmenin vaktidir. Şimdi değilse ne zaman?
Ve Gazze gençliği. İki yıldır korkunç bir soykırıma direnen ve direnirken de imanından zerre kadar kaybetmeyen Gazze gençliği.
Evet. Demindir anlattığımız hakikatlerin, e, teorinin fiiliyata geçmesi, eyleme dönüşmesi Gazze. İşgale uğradı diyoruz, yerle bir edildi. Aslında işgale uğrayan bizim kafalarımız, zihinlerimiz, gönül dünyamız. Onun için gençlerimiz böyle, insanlarımız böyle sarsak hale geldik. Ve Gazze'de insanlar kimliğinin, kişiliğinin hakkını verdiler. Allah var, gam yok diyorlar. Kur'an'la arkadaşlığı devam ettiriyorlar. Güçleri buradan geliyor. Ve dolayısıyla bizim yapamadığımızı onlar yapıyor. Bu adamlar kaybetmiyorlar. Bu kadınlar, bu çocuklar kaybetmiyorlar. Asıl kazanan onlar.